Kardeşim o maç bu maç.
Ben
Kanka pingim altı yüz, dört yüz. Oo! Aa, yukarı kaçıyor lan. Çaldım kanka, ben çaldım. Arabayı alırım giderim ya. Yukarı basarım gel. Lan oğlum nasıl bir şey bu lan? Adam geldi kilimi çaldı ya. Artık öleceğim bebeğim. Ya kaçma işte ya. Ha. Kardeşim arkamda mısın? Bunu da çaldım. Abi bu nedir ya? Evet yedim bir tane. İsmail çaldım kanka.
Kayaların Kanka. Enes evin orada da var adam.
Oo! İsmail! Yine deliğinden vurdum vallahi var ya. Kardeşim o maç bu maç. Hadi bakalım.
Bu maç o maç kanka.
Da villaya bu arada gelen yok kanka. <laughs> Bir kişi falan var galiba.
Var var. Var var var.
Evet villa hep bıraktığın gibi kanka.
Silahım yok.
Gene Kar doksan sekiz'e başlarım yeni yeni. İsmail dur lan, çık çık vuracağım lan. Lan seni de vuramadım.
Lan vur vur. Nasıl satayım, silah yok ya, deli oldum.
Bir daha var lan sanki.
Var var herhalde.
Aynen. Oo! <laughs> Adam havaya uçtu lan. Yeleğim yokmuş anasını satayım. Adamın Allah'tan V S S mermisi bitti ha. Yoksa alırdı beni, çok rahat alırdı. Oğlum elimdeki silaha bakar mısın ya? Ver şu G otuz altı C'yi ya. Adam var.
Kanka bir saniye beklesene ya.
Tamam geldim. Nerede adam?
Bot herhalde ya. Bot bot.
Ya şeye doğru indi. Aşağıya doğru indi sanki adam da.
Pomp. Tamam.
Ben de oraya geçiyorum.
Abi adamlar, adamlar oyunun yani içine kadar geliyor da adam var. Of, headshot da bot da galiba.
Yo alev.
Kanka önünde keskin nişanlı komp var, gel gel lan.
Nerede? Al alev gizli attım o zaman.
Bende var var susturucu taktım. Şu şu kayanın arkasında. İşaretlerim kayanın arkasında. Aa yukarı kaçıyor lan.
Böyle, evet. Enes bir kişi daha mı var o tarafta?
Aynen iki kişi var sanki. Gel gel basak yukarı doğru gel.
Onlar arada kaldı abi, biliyor musun?
Ha gördüm adamı. Ha bayılttı. İsmail bayılttı. Şurada. İsmail vur şunu, İsmail kili çal. Çaldım kanka, ben çaldım.
Gördüm.
Orada biri daha var İsmail.
Arada kalabiliriz ama. Evet orada var.
Şu arabayı alsak. Ha. Gel kanka gel, şu arabayı alalım. <laughs> Arabayı alalım gidelim ya. Yukarı basalım gel.
Nasıl öldü lan o adam öyle? <laughs> Geldi. Haydi o neydi?
Oğlum arkana sıkmıyor utanmıyor mu lan? Lan? Oğlum bunu kim öldürdü? Sen mi öldürdün?
Yo ben öldürmedim.
Abi adam geldi. <laughs> Lan.
Senin kilmiş.
Abi adam geldi gitti. <laughs> Abi böyle bir şey yok ya. Lan oğlum nasıl bir şey bu lan? Adam geldi kilimi çaldı ya. Yani neyse kanka ben kill haneme bir tane kill yazdım yani. La karla vurayım dedim bot diye. O da bot mu dedim anlamadım da neyse. Oo. Aha. Artık öleceğim bebeğim. Aşağıdalar.
Hı hı. Arkandayım.
Kardeşim arkamda mısın?
Enes ne yaptın sen az önce?
Direkt öldü. Bunu da çaldım. Evet.
Nerede şimdi o?
Kanka evlerdeler. Evet evlerdeler de görünmüyor hala. Kanka önce sağ taraftakini halletmemiz lazım ya. Lan. Abi aaa.
Vurdun mu onu?
Öldü öldü direkt öldü. Kanka alana gel gel alana gel.
Geliyorum geliyorum.
Adamı gördüm yolda.
Yolda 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 yolda.
Sıyırdı. Kanka onu kaçırmaman lazımdı ama neyse. Şu önde kayayı alacağız kanka.
Ben
Evet. Güzel tamam. Orada ya başka birisi var. Tamam.
başka birisi var kanka.
Tamam çatışıyor güzel. Dostum çatış. Bak bize bulaşma. Ölürsün yoksa. Ee, biz çılgın ekibiz. Karşı yolun karşısına geçebilirsek var ya efsane olacak da. Şu adamı gördükten sonra. Adam tahmini şu sağdaki eve geçti ya. Ha, karşıya geçiyorum ben.
Geç kanka.
Mermi yok. Şuradan biraz mermi çekmem lazım. Çektim. Hadi. Bak göster dostum bak öleceksin yoksa. Baya arkadan gidiyor bu.
Abi kaçmış da ya. Ya nereye kaçıyorsun anasını satayım? Gel işte ya. Üf. Güzel. Oo.
Sen misin o?
Yok lan ben değilim. Önümüzde. Önümde tepe var ya orada. Senin kili çaldı İsmail.
Geldi ama o kill bana.
Ha geldi mi? Tamam o zaman. Abi bu nedir ya? Evet yedim bir tane.
Enes.
Bir tane yedim.
<laughs> Ne taraftan çekti kanka?
İsmail çaldım kanka. Kanka üç yüz üç yüz otuz civarı. üç yüz otuz ile üç yüz on civarından çekti. İkisinin arasından. İsmail gel sollu sollu kanka. Hiç oraya gitme. Sollu var biraz.
Aslında ben dikkatini dağıtsam da sen...
Ve göremedim göremedim adamı göremedim gel. Hiç gerek yok ya. Sollu şuradan vururuz bunu. Ha burada burada burada.
Geldim geldim.
Bu değil bu değil bu değil. O yukarıda. Ha şurada bir yerde. Bak gördüm. Ha sen orada bak şurada. Bir tane yedi.
Enes bir tane şeyde.
Kanka aşağı alana gel alana.
Siyahta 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 siyah kayalıkta.
O burada sis var. Oo gördüm.
Of. Lan Enes ya. Ne güzel attın.
Ne oldu? Kanka gel şuradan oynayalım bunları ya. Sis var burada.
Enes sağ tarafında. Adam sağa doğru açılıyor kanka. Kanka sağa açılıyor adam.
Böyle gördüm gördüm. Gördüm gördüm. Adam adam evlerin oraya girdi. Abo.
Kanka iki tane yedi, iki tane yedi. Kayanın arkasında.
Aa.
Enes evin orada da var adam.
Oo!
<laughs>
İsmail! İğne de <laughs>
Gördüm gördüm. Adam taklattı havada.
İğne deliğinden vurdum vallahi var ya.
Enes dikkat et, bir kişi daha var ha.
Ya öldü öldü bu. Direkt öldü.
Yukarıdaki adam ne çabuk indi o zaman oraya.
Bu oydu işte. Bu oydu galiba. Ta yani... Kanka adam oradan girse var ya biz bitmiştik ha. Alana giremezdik.
Evet.
Evet şimdi.
Busunu fullledim sen. Evet adamlar
Headshot yedi. Kanka tam tepedeler. Ee, iki yüz seksen tepe tam. Ağzıma tükürdü ya. Yelek yok. Kanka yelek yok. Oğlum bir günde düştü. Lan. Oyun ne oluyor?
alana mı girseydik önce?
Tamam biri düştü. Kanka alana. Bir alana.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Abi. Ya yelek yok ya. Kanka kendimi eve atmam lazım bir eve. Girdiler herhalde. Aha gördüm gördüm İsmail şuradalar. Oo çok kötü spreydi ya. Acayip kötü sprey attım. Kanka şu evin oraya girdi. Ona o İsmail.
Bana şey deniyor da efendim
Kanka pingim altı yüz, dört yüz.
altı yüz mü?
Oho aynen. Abi o ben öldüm ya. Sıkıntı.
Adam yedi bir tane.
Ha yerinde. Ya of ya. Abi ne oluyor bu oyunu?
Alana doğru geçsene.
altı yüz otuz, üç yüz elli. Hayır bak karşıya geçti. Bu arada öteki iki kişiden hala haber yok kanka.
Evet.
Şu evin ucuna gireceğim.
Muhtemelen var ya onlar bizi karşılayacak ya iki kişi.
Ha.
Araba.
Ha tam ping düzeldi. Tamam. Abi ne oldu ping'e bir anda ya?
Araba sesi aldım.
Aynen ben de aldım, ben de aldım. Aşağıdalar. Kanka onlar ee, iyi de açıldı. Ha karşı karşı. Düştü biri. Sonunda be birader be. İnsan şunu öldür lan.
Göremiyorum.
Bas karşıya bas.
Göremedim.
Tamam bayıldı bir daha. Bas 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 bas. Önünde.
Tamam kanka.
Aa bak gel bak gene killimi saymadı ya. Aa ben sayıyorum abi.
Oğlum ben bana geldi bana bana.
Yok yok ee, şey killini. Benim bayılttığım adam kili bana gelmedi.
Evet tamam.
Ben sayıyorum abi. İki kişi kaldı.
Ya onlar arabayla
Önümüzdeler, önümüzdeler. O sahil kenarına indirer. Alanı versin. Burada bekleyelim kanka. Busunu falan fulle.
Aynen. Aşağıda.
Evet, belli zaten, aşağı vereceği belliydi de. İnşallah orada değillerse çok iyi olur. Sağ tarafa drop düşmüş. Şu an hiç gerek yok. Ha gördün mü? İsmail önde kulübeye geçti. Oha! Headshot attı. İsmail önde kulübe bas, kulübeye bas kanka sen kulübeye bas. Buradan vurdu mu? Çok iyi, çok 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 iyi abi, çok iyi.
Baygın.
Hadi bir daha göstersene kafanı oradan.
Candayım, candayım, candayım.
H S. İsmail canı çok az, İsmail canı çok az. Burada. Önümde, önümde. Yanımda kanka. Beni öldürüyor. Öldürdü daha doğrusu. Harikasın be. İşte budur. <laughs>
<laughs>
Kardeşim.
Kanka.
Oğlum İsmail. Vurduk gene ya.
Güzel oyun.
Of, kaç kill var?
Altı kanka bende.
altı. Benim iki killimi çaldılar. Biri sayılmadı. Bir, pardon, bir killim çalındı, biri de sayılmadı. Hadi çalınan salla. O sayılmayan da sayarsak on altı var. yirmi iki kill yapar. on altı artı altı. Kardeşim yirmi iki yapar.
Uy.
<laughs> Evet arkadaşlar, video beğenirse beğenmeyi, kanala <laughs>
<laughs>
Lan İsmail.